Sevgili Koç burcu dişil enerjiler, hepinize merhabalar. Yoğun ve sert geçen Şubat ayının enerjilerinden sonra Mart ayı sistem tarafından size neler vaat ediyor? Nasıl enerjilerle alanınızda olacak? Bunun enerji okuması için karşınızdayım. Umuyorum Mart ayı sadece Koç burcu dişiller için değil, bütün kolektifteki eril dişiller için daha kolay, daha e, hayırlısının kolaylıkla aktığı enerjilerle olur. Çünkü Şubat hepimizi derinden sarstı. Peki bakalım Mart ayı nasıl olacakmış? Peki. Genel deste enerjisine baktığımızda emek verdiği düzen, dünyasal plandaki her türlü e, döngü için kariyer, ilişki, dostluk, kendi var olduğu alan, ev, yuva, her türlü alan için ben elimden geleni yaptım. Bundan daha ötesine de e, benden bir şey beklemeyin. Bütün e, varlığımla zaten elimden geleni koydum ortaya. Ötesi de artık e, benim sorumluluğumda değil diyen bir enerji var. Oysa burada bir basiretsizlik çalışıyordur. Aslında bu samimi bir ilişki, samimi bir e, çaba değildir. Öyle olduğuna kendini ikna etme isteği vardır orada. Peki enerjilerine bakalım. Vicdanın e, sesiyle ilgili bir kart geldi. İşte burada hani her şeyi yaptım diyor ya, vicdanen bunun böyle olmadığını da biliyor aslında. İç sesi Koç burcu dişil enerjiye gerçekten e, hakkıyla ve hakkaniyetle çaba, emek verip vermediğini gayet iyi biliyor. Burada vicdanını duymakla ilgili sistemin uyardığı bir nokta var Koç burcu dişilleri. Peki duygular ne durumda olacakmış?
Yani vicdanım rahat deseniz de oradaki o yanar döner e, enerjiyi aslında içsel olarak biliyor Koç burçları. Peki, desteğe ihtiyacı varmış. Belki çok yorgun hissediyor kendini. Belki içinde gerçekten hissettiği o hakiki duygularla sergilediği, dış dünyaya sergilediği ve gösterdiği yüzün arasındaki uçuruma düşüyor. Ve burada e, hakikatle sergilediği şey arasındaki canı yanan ve bu e, uçurumdan nasıl çıkacağıyla ilgili e, yolu bilmeyen bir halde ve desteğe ihtiyacı var. E, vicdanı çünkü rahat bırakmıyor. Sanki Koç burcu e, dişil enerjilerin kolektifteki bazılarının ciddi haksızlık yaptığı bir durumla yüzleştiği fakat e, egosunun bunu kabul etmeyip vicdanının da onu rahat bırakmadığı bir enerji hakim gibi. Bakalım genel enerjileri neymiş? Planlı hareket etmek, ileri, irili görüşlü, rasyonel düşünmek, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak. İşte mesele bu. Vicdanı biliyor. Eşit davranmadığını, adil olmadığını e, ve bu konuda bir dürüstlük enerjisiyle hareket etmediğini içsel olarak bilgisine sahip, ruhu, vicdanı azapta fakat egosu bunu kabul etmesine izin vermiyor. Keza altında gelen enerji de duygularının farkında olmayan, her işe düşünmeden atlayan, kıt anlayışta olan ve fark edemeyen. Dışarıdaki durum da bu. Israrla içindeki o sesi reddetmeye ve bastırmaya çalışsa da artık vicdanı onu rahat bırakmıyor. Peki ne diyor? Sezgisel uyanış. İşte dediğimiz tam buydu, vicdan kartıyla gelen iç sesi ona doğruyu söylüyor. Burada Koç burcunun o ateş burcu, öncü burç olma, hareketi başlatma haliyle egosunu sağlıksız yerden çalıştıran, manipülatif, e, narsist eğilimler gösterme e, enerjilerinin aktif olduğu alanda bir burç olan Koç burcunda diyor ki sezgilerin uyandı. Vicdanın sana neyin ne olduğunu söylüyor. Artık adaletli ve hakkaniyetli davranmazsan sana rahat nefes yok. Bunu biliyorsun değil mi diyor. Fakat o ısrarla kendini haklı gördüğü egoda kalmak istiyor gibi gözüküyor. Peki on günlük süreçler içerisinde bakalım durum neymiş?
Yeni bir girişimle e, bir başlangıç yapma isteği varmış. Sistem de zaten böyle bir başlangıç enerjisini vermiş. Kupkuru bir daldan yeşeren bolluk bereketle ilgili bir düzen, bir eylem, bir hareket gerektiren bir şey yapabilecekken engelliyor sistem. İlk on gün kendini engellenmiş, duygularına da erişimini engelleyen, o kıt anlayışla davranmak için kendini egoda tutan bir enerji hakim. E, zekayı e, çalıştırıyor. Burada planlı hareket etmek için, rasyonel düşünmek için ve zihnin enerjisinde kalabilmek için aslında uyanması gereken ve etrafında olan biteni görebilecekken zekanın verdiği o duygusal zeka ile hareket etse her şeyi, kimin perişan olduğu, kime haksızlık ettiği, kime neyi nasıl vermediğini görebilecekken görmemek üzere kendini engelleyen bir enerjiyle geliyor ilk on gün. İkinci on gün kupası duygusal bir başlangıç yapmak aslarla geldi. Hep bir başlangıç enerjisi var. Ruh halinin hakimiyeti. Evet, duygularla ilgili, duygularına temas etmekle ilgili ne kadar bunu reddedip anlamamaya, engellemeye, duygularla kendi arasında duvar örmeye çalışıp zihinde ve egoda kalmak istese de sistem onu yaşadığı bir takım olaylar e, vesilesiyle duygularıyla tanışmaya ve yüzleşmeye ve bu konuda başlangıç yapmaya zorlayacak gibi gözüküyor. Ruh hallerinin hakimiyeti diyen kartla geldi. Enerji şudur: bir anda yükselen ve kendini çok haklı ve çok e, sağlıklı ve çok doğru hissettiği, bir anda ağzından çıkanın e, ortalığı yakıp yıktığı, gözünün hiçbir şeyi görmediği, inişli çıkışlı ruh halleriyle karşı karşıya gelecek. Çünkü duygularıyla temas edecek bir kere. Duygularıyla temas etmeye başladığında dalgalanan bir ruh hali gelişecek. Dolayısıyla sistem diyor ki sabırlı ol. Sabır enerjisi çalıştır. Duygularını tanımak için kendine izin ver. Ee, kendini haklılığa, kendini başarıya, kendini e, en önde olmaya zihnen odakladığın yerden çekil. Sen bir insansın, duygularına temas et dediği ve bunun için de kendine sabırlı bir anlayış çalıştır dediği ikinci on günlük bir süreç var. Peki üçüncü on günde ne oluyor? Özgüven yerlerde. Duygularıyla e, çok güzel ya.
Çok güzel bir enerji. Belki size sert gelecek ama çok güzel. Buradan sağlıklı bir irade ve sağlıklı bir idrakle yerleşirseniz bunun arkası çok güzel akar. Bütün bu ben haklıyım, ben doğruyum, ben aslında en doğrusunu yapıyorum, hakkaniyetliyim, adaletliyim gibi kendinizi kandırdığınız, oysa içsel olarak vicdanınızın sizi rahat bırakmadığı ve lütfen adalete gel diye sürekli sizi sıkıştırdığı o duygularla temas etmeye başladığınız an, her türlü o gövde gösterisinin aslında özdeğersizlik ve içinizdeki o sevgiye, şefkate ihtiyacınızdan kaynaklandığını, herkesin sizi en değerli görmesi için bunları yaptığınızı gördüğünüz ve yüzleştiğiniz bir süreç var. Eğer burada sağlıklı egonun o zedelenen, o sağlıksız egonun ve nefsin zedelenen halini şifalandırmaya niyet ederseniz, kendi içsel yolculuğunuza başlayacaksanız, bu zaten tekamülle ilgili, zaten vicdanın sesi duyulmaya başlandığında bu yolculuk başlar ve bu size kendi yolunuzu aydınlatabilme ve aydınlanma yol, yolunu getirecek. Çok güzel enerjilerle geldi. Evet, biraz sert fakat e, eğer buradaki enerjileri sağlıklı bir ben duygusuyla hareket ettirirseniz e, gerçekten sonrası hem sizin hem etrafınızdaki bütün ilişki alanlarının şifalanmasına hizmet edecektir. Ben aldım, kabul ettim. Sizi dinlediğiniz anda şifa olsun.